Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Arya ile ne yapacağız Arya? Ne yapacağız?
Brawl Stars oynayacağız.
Ne yapacağız? Brawl Stars oynayacağız. Evet, Arya ile Brawl Stars oynayacağız.
Ama çok değil.
Nasıl Brawl Stars oynayacağız?
Tek senle oynayacağız.
Sadece Arya ile oynayacağız.
Sen koltuğunu
Arya ile VS atacağız. Arkadaşların dediği gibi VS atacağız. Ben Colt'la oynayacakmışım. Arya öyle söylüyor arkadaşlar.
Ben de Cherry'yle.
O da Shelly ile oynayacakmış.
Ben hazırım.
Sizce kim yener? Hiç şey yapmadan bir hemen yorumlara yazın. Arya mı yener yoksa ben mi yenerim? Ben çok iddialı değilim arkadaşlar, bu arada söyleyeyim yani ben çok iyi oynayamıyorum.
Hadi. Hadi.
Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Hadi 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 hadi.
Başlıyoruz arkadaşlar.
Elmas kapmacadan
3 tane maç yapacağız aynen. 3 tane maç yapacağız. Başlıyoruz.
3 tane maç yapmamıza gerek yok ki. Her maçı deneyelim.
3 tane. Hayır her değil. 3 tane maç yapacağız. Elmas kapmaca. Şeyde oynarız. Yıldız kapmaca bir de şey.
Tamam.
Hesaplaşma.
<laughs> Seni gel. <laughs>
Ben niye Colt'la oynuyorum ya? Ben de hiç...
Sürekli koltuklar.
Ben çok kötü oynuyorum Arya ama ben oynamayı <laughs> bilmiyorum. Arya?
Gelsene yanıma.
Niye yanına geleyim? Oyun şey yok ha. Ben gerçek oyunumu oynarım söyleyeyim sana.
Ya sen beni bekle. Bir beni öldür.
Seni mi öldüreyim?
Evet, beni öldürmek için.
Bak ya boşa gitti. <laughs> Arya. Aa! <laughs> Seni! Çok kötüsün Arya. Gel buraya.
Gelmeyeceğim.
Gel buraya. Neredesin? <laughs> Şuradan biraz kopya çekeyim.
<laughs>
Neredesin? <laughs> Aa, çok kötü yere ateş ediyorum. Aa! <laughs> Elmas kapmaca da Arya beni yendi. Sakin ol, tamam. Şimdi hesaplaşma açalım.
Evet.
Yine Colt'la mı oynayacağım ben?
Evet.
Ben hep Colt'la mı oynayacağım?
Evet.
Peki.
Aa.
Tamam, kapat botları.
Sen niye? Burada.
Bir şey olmaz, sen botları kapat. Karşı zaten hesaplaşmada sadece ikimiz olacağız.
Arya ile VS atıyoruz arkadaşlar. Kim?
Sen yukarıdasın.
Diğer maçları bir şey olmaz. Diğer maçları kim kazanacak? Çok ben de merakla bekliyorum. Değil mi Arya? Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Aa, arabayı var karşıda.
Ön başta Arya ile deneyelim bir dedik bir VS atmayı. Ondan sonra size yine beraber oynar VS atarız.
Ben seni gördüm ben. Ben seni gördüm. Sen benim kutularımı alamadın. Ya niye arabayı var?
Nerede Arya var?
Beni öldürdü. Niye arabayı var?
Aa niye? Kapatmadın mı hepsini?
Kapattım.
Dikkat et, tam kapat. Tamam. Kapatamamışsın demek ki. Bir tanesini kapatamamışsın. Bak aşağıda bir tane bot var, onu kapatmamışsın. Bak en aşağı senin altında.
Benim altım.
Evet, kapat onu da. Tamam, şimdi oldu.
Ama o benim adı saymayalım.
Neyi?
O adı saymayalım.
E tamam, zaten onu saymıyoruz. İkimiz değildik. Sen başkasına yenildin. Bota yenildin.
Şimdi ikiyiz.
Evet.
<laughs> Beni yakalayamaz ki. Beni yakalayamaz.
Bu elmas kapmaca değil ki. Sıktığım anda ölürsen biter yani. Birazcık sanki sana şey yaptım. Kıyak geçtim gibi ama neyse.
Hadi senle dost olalım.
Olamayız dostlar ya.
<laughs>
<laughs> Seni seni. <laughs> Kaçma. Kaçma, gel buraya. Dumanın altında kalacaksın yoksa. Aha! Abi ben neyim? Ben noob'um. Arya Pro. Hadi şimdi ne oynuyoruz?
Tabii ki de ne olacak? Savaş topu. Onun yerine iki maç olsun. Burada oynadıktan sonra iki tanecik daha oynayalım, bırakalım.
Tamam hadi.
Yaptım. Bak.
Peki. Hadi.
Gördün mü?
Gördüm.
Seni görüyor musun gerçekten?
<laughs>
<laughs> Niye oraya attın? Ne oldu korkak? <laughs>
Seni seni.
Görüyorum ki seni. Bak! Bak Arya'ya bak. İnşallah atamazsın. Do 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 çabuk çabuk çabuk. Heh. <laughs>
<laughs> Neredesin?
Bak lan! Abo! Bir haftadır oynamıyorum ama ben iş yerindeyim. Bir haftadır oynamıyorum. <laughs>
Şimdi iki maçı daha yapıyoruz. İki maç.
Tamam.
Birisini şu robotlar kuşatma olacak.
Kuşatma olmasın ya. Hayır hayır. O olmaz.
Hayır, her modu oynayacağım.
Güzel değil. Her modu değil. Kuşatmayı açma. Çok kötü o.
Ne olur bir kere onu oynayalım.
İyi tamam hadi. Çok kötü bu bölüm.
Hadi seç.
Biz bir kere ikimiz oynayacağız şey değiliz ki bunda.
İki tane zaten.
Bir de ben Colt'la hiç iyi oynayamıyorum ki. Ben niye Colt'u seçtim? Bana niye zorla Colt'u seçtirdin ki?
Takım olarak oynayalım.
Sorry noob mu dedi? Ne dedi? Sorry noob.
İşte ben onun <laughs> vaşlan demesini seviyorum. <laughs>
Abo bana ateş ediyor bu ya. Bu sefer ben yeneceğim gibi sanki. Hiçbir şey belli olmaz. Arya her an sahalara geri dönebilir. Tabii ki ben...
Ben kazanmayınca tekrar bu bölümü oynayacağım.
Hayır.
İzin vermeyeceğim bana ama. <laughs> Boş yer.
Hehehe benimki geliyor yine.
Buraya gelsene robot.
Robotum bekle.
<laughs> Bana diye özel gücünü açtı.
Yanlışlıkla harcadım. Biz kazandık. Biz kazandık. Hadi son bir maç. Neresi? Söyle. Hangisi? Sıcak bölge değil. Şey yap. Yıldız savaşı yap. Hadi.
Yıldız Savaşı.
Evet yıldıza bas. Bak aşağıda yıldız var. Hadi minnoş seç bir tane. Kapat botların hepsini.
Arkadaşlar sizle de vs atacağız, merak etmeyin. Şimdi önce bir Arya dedi ki biz önden bir alıştırma yapalım dedi, değil mi Arya? Önce ben Arya ile oynayayım ya, vs atsak ne olacak? Ben yeniliyorum. Ben herkese yenilirim. Gerçi ben Colt'la kötüyüm. Onu söyleyeyim. Colt'la çok kötüyüm. Ben Colt'la oynayamıyorum zaten. Onu söyleyeyim arkadaşlar.
Ne oynamaması ki? <laughs> Sen hiç oynayamazsın kat. Ben bir yıldız aldım.
<laughs> Kopya mı çekiyorsun? Ne yapıyorsun nerede? <laughs> Çok fenasın sen. Bakayım nerede Arya? <laughs> Bak!
Ee.
Arya'ya bak, beni yeniyor valla. Arya beni yeniyor. Arkadaşlar siz videodan bakın, Arya kopya çekiyor mu? Aa! <laughs> Kızıma yeniliyorum. Kızıma VS'de yenildim. Videomuzun başlığı.
<laughs>
Öldürdüm ama ben de öldüm. Aha. Bitiyor. Yeniliyorum. Ben mi yeniyorum?
Hayır, ben geliyorum.
Ben mi yeniyorum? Hayır. Hayır, hayır. Aa, Arya yendi beni. <laughs> Tamam, sakin ol. Evet arkadaşlar, bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Bye bye.